Günaydın gençler. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Ben de diyorum gece niye ben üşüyor ayaklarım? Kapı açık kalmış ya. Oh, günaydın gençler. Aa, burada ne var? Ne oluyor böyle elmas? Allah'ım rüyada mıyım? Lütfen rüyada olmayayım. Zengin mi oldum? Benim sandığım. İçi boşsa kesin benimdir. İçi boşsa kesin benimdir. Oh, benim sandığım. Harbiden benim sandığım. Neden elmas? Bahçem. Her yer elmas. Ne oluyor? Burada kesin bir şey var. Bakalım gündemde ne var? Açalım. Evet. Ne diyor? Her yer elmas olmuş. Etrafınızdan öğrenebilirsiniz. Ciddi mi bu? <laughs> Aman Allah'ım. Herkes zengin mi oldu yoksa? Köylülerin birine sorayım bakayım doğru mu cidden bu? Ne oluyor burada köylü? Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen anlat bana. Tarlaya kaçıyor. Ne olduğunu söyle hemen.
Haberin yok mu? Tüm köyü elmasa çevirdiler. Saldırıya uğradık. Saldırı sonucu atom patlaması oldu. Ve ileride de değişik değişik binalar oldu. Ve yetmezmiş gibi her yer elmas oldu. Aslında iyi bir şey. Ama blokları kırınca elmas gelmiyor.
Tabii ki de iyi bir şey köylü. Ne oluyor lan? Tamam sakin ol. Niye böyle sinirlendin hemen? Oh, tamam tamam tamam. Tamam ek tamam bir şey yapmadım. Allah Allah. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tüm köye ne olmuş? Oo, en büyük kule de burada. Her yer elmas, her yer elmas. Gençler bu arada videoya hoş geldiniz. Aşağıda videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an kanalımıza abone olmuş ve bildirimleri açmış kişilerin adlarını okuyorum. Yasin Demir, teşekkür ederim abone olduğun için. Seval Güneş, Kıçavdar, Murat Gamer, Yasin Topal, Muhammed Enes Birinci. Hepinize çok çok kucak dolusu sevgiler. Siz de videoda adınızın okunması istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakalım burada ne oluyor? Bir de suya bakmak istiyorum. Aa, Creeper var. Creeper. Creeper. Sen Diamond mısın? Tamam gelme. Git. Git. Tamam hehe gelemek ki gelemek ki. Ne oldu? Ne oldu? Artistliğin sonu nereye kadar? Patlayana kadar. Ne oldu? Hadi kaçma gel gel. Aa. Gitti. <laughs> Geliyor. Aa. Aa patlıyor. Tamam tamam bir şey yapmadım tamam. Galiba Creeper gitti. Hemen işimizin başına koyulalım. Git buradan gidelim. Suya bakalım. Aman Allah'ım. Gerçek mi bu? Evet gerçek. Aa, Diamond'da yüzüyoruz. Allah. Çıkalım gidelim. Ya ben senden kurtulamadım mı? Git buradan. Allah. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar eve gitmem lazım acilen. Oh. Allah tamam. Oh. Hadi bugün işe gideyim ya biraz. Diamond'da yüzüyoruz. Çok iyi. Aa, ne oldu? Creeper patlattı bizi. Ana. Köy gitti la. Aa, itfaiye. Oo tamam. Nerede doğdum? Oo. Tamam, işimin başına geçmeyeyim arkadaşlar artık gördünüz mü ne olduğunu? Uf, aman Allah az daha gidiyordu ya. O masamızın başına geçelim şurada. Oh böyle. Oh, bakalım bugün ne var? İyi, bugün kötü bir şey yok Allah'tan. Şuradan bir yudum kahvemi de içeyim. Hop Allah tamamdır. Oh. Bugün de güzel güzel. Tamamdır. Bugün bir problem yok. Of.
Creeper'a bak sen ya. Tamam, sandığımızda bir problem var mı? Kameralar aktif. Tamam, ilk yardım setleri de burada. O tamamdır arkadaşlar. Baksanıza uzay kule nasıl? Çok iyi değil mi? Her yer elmas olmuş. Ağaçlar, sandık bile. Allah, sen de olsaydın ya keşke. <laughs> Altın fırlatırdı. Oo, her şey çok güzel, çok güzel. İtfaiye. Tamamdır. Arkadaşlar ben biraz kestireceğim. Uyuyayım şurada. Burada bir yerde biraz uyuyayım, kestireyim. Hadi görüşürüz. Evet, YouTube'da 100.000 olduk.
Keko kardeşim kalk kalk uyan. Ya kardeşim uyansana Keko. Şehir yanıyor, uzay kule yanıyor, kalk.
Ne? Uzay kule mi yanıyor? Lan 5 dakika uyutmayın, tamam mı? Ya 5 dakika uyutmayın ya. Tamam tamam gidiyorum. Ho aman Allah'ım. Ah, daha bugün maşallah demiştik. Ne oluyor? Tüm kule gidiyor. Ha, diamondlar. Ana domuza bak. Ne oluyor? Burada bir şeyler oluyor.
Kardeşim yetiş yoksa tüm köy gidecek.
Tamam kardeşim, yetişeceğim, sen hiç merak etme. Aman tanrım, tüm köy elimizden gidiyor ya. Ben buna izin veremem. Kesinlikle izin veremem. Umarım can kaybı falan yoktur. Tamam jetpack de tamam. Gidiyoruz. Gelin buraya. İnşallah bir problem yoktur. Uç hadi. Evet. Hadi arkadaşlar. İlk başta can güvenliği tabii ki de çıkarmamız lazım. Birileri varsa orada. Hadi Keko yetişecek. Keko izleriz. Arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Aman Allah'ım ya. Tüm köy. Aa, burada bir tuhaflık var sanki. Aa, her yer gidecek. Köylüler uzak durun buradan. Kesinlikle yaklaşmayın. Kesinlikle yaklaşmayın. Arkadaşlar bura köyümüzün, hatta neredeyse tüm köyün en büyük binalarından biri ve yanıyor. Aa, yanmayan bir yer. İnmem lazım buraya. Ah. Tamam indim. Ah. Hu. Oh, hemen burada. Kır. Burada bir tuhaflık var. Umarım ki birileri yoktur. Aa, direkt gitti. Tamam hadi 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 hadi. Tamam gidiyoruz. Aa, yanıyor yanıyor. Aa. Arkadaşlar. Bu fake love. Biri bizi trollüyor. Domuzdan büyük olmasından anlamalıydım. Ama biz ne yapacağız burayı? Yavaş yavaş inmem lazım. Güneş de batıyor, gece oluyor. Bunu trolleyeni bir bulursam. Bir bulursam çok kötü yapacağım. Oo, aman Allah'ım, ben de can kaybı var diye çok korktum ya. Etrafa bakalım. Bir, oh tamamdır, indik. Birileri yok değil mi?
Buraya ihtiyaç sahipleri için kamp katacağım. Evet. Yağmur da başladı. Creeper'ların sesini duymaya başladım. Hayır, yere. Tamamdır. İhtiyaç olursa diye yardım kiti de bırakalım birkaç tane. Allah'tan yağmur başladı arkadaşlar ya. Tamamdır. Sedye gerek yok, tamam. Bunu trolleyeni bir bulursam çok kötü yapacağım. Ve bu iş üzerinde cidden araştırma yapacağım. Domuzcuk, bence evine git. Gençler, bu videomuzun da sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün 15.00'da yeni video geliyor kanala. O yüzden Bay Keko kanalına bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben de gidip bu telaşa bir son vermeliyim artık. Ben daha tarlamı bile toplamadım ya. Tamamdır. Burada kimse yok. Başarılı bir itfaiyeci olduğum için tüm yangını söndürdüm. Köylüler de ödül olarak elmas vereceğini düşündüm. Ama öyle bir şey yapmadılar. Sadece tebrik ettiler. Gençler, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Sizleri sizden çok seviyorum. Hoşça kalın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.